Precluded you effectively from becoming queen.
Yes, I, well, not precluded me, I wouldn't say that. Um, I just don't think I have as many supporters in that environment than I did. Than I did, yeah.
You mean within the royal household?
Mm-hmm. Mm-hmm. They see me as a, a threat of some kind.
Merhabalar, ben Onur Can Yenilmez. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu da izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Bugün trajik ölümüyle gündemi uzun süre meşgul etmiş Prenses Diana'nın hikayesini izleyeceğiz. Diana, Galler Prensi Charles ile evlendikten sonra hem ülkesinde hem de dünyada tanınan birisi olmaya başladı. Yaptığı iyilikler ve sosyal yardım kuruluşlarına verdiği destekler onu sevilen bir prenses yapıyordu. Bu yüzden ona halkın prensesi deniyordu. Çalkantılı giden evliliğinden sonra bin dokuz yüz doksan yedi yılında trajik bir kaza yaşadı. Diana sıradan bir kaza sonucu mu hayatını kaybetmişti? Yoksa buna sebep olan başka bir şey mi vardı? Belki de dünyada onun kadar başka hiçbir prenses sevilmedi. Yardımseverliği, güzelliği, tarzı ve kraliyet ailesinin içinde yaşadıklarıyla her daim gündem olan Lady Diana ne yazık ki çok genç yaşta trajik bir kazayla dünyadan ayrıldı. Birçok hayır kurumuna yardım etti. Evsizlere, H I V hastalarına ve ihtiyacı olan çocuklara yardım etti. Gazeteciler ve paparaziler hayatının her döneminde peşindeydi. Diana Frances Spencer bir Temmuz bin dokuz yüz altmış birde İngiltere'de Sandringham yakınlarında doğdu. Sıradan bir ailesi yoktu. Soylu bir aileden geliyordu. Babası Althorp Vikontu olan Edward John Spencer'dı. Annesi ise Althorp Vikontesiydi. Daha sonradan onurlu Francis Shent Kite olarak bilinen Frances Ruth Burke Roche oldu. Sadece ünvanları yüzünden soylu sayılmazlardı. Spencer ailesi yüzyıllardır yöneten sınıfına yakınlıkları ve bağlılıklarıyla ünlüydü. Paha biçilemez sanat koleksiyonlarına ve görkemli kütüphanelere sahiplerdi. Diana bu ailenin tek çocuğu değildi. Diana'nın Lady Jane ve Lady Sarah adında iki ablası ve bir de küçük erkek kardeşi vardı. İsmi Charles Spencer'dı. Henüz çok küçük yaştayken anne ve babası boşandı. Annesi Londra'da bir apartman dairesine taşındı. Yanına Diana ve bir kardeşini daha almıştı. Aynı yılın Noel'inde babalarını görmeye giden Spencer kardeşler babaları tarafından annelerinin yanına gönderilmedi. Frances Spencer her ne kadar dava açsa da velayeti kaybetti. Artık Diana babasıyla yaşıyordu. İlkokul eğitimini evde aldı. Daha sonra Riddlesworth Hall Okulu ve sonra West Heath Okulu'na gitti. Bu dönemlerde utangaç olarak biliniyordu. Bu utangaçlığı ailesinden gelen sanata düşkünlüğüne engel değildi. Müzik ve dansla ilgilendi.
bin dokuz yüz yetmiş beş yılında dedeleri yedinci Earl Spencer ünvanlı Albert Spencer vefat edince bu ünvanı Edward John Spencer aldı. Edward John sekizinci Earl Spencer olunca, yani Lord olunca Diana da Lady Diana Spencer olmuştu. O dönem West Heath Girls School'a devam eden Diana daha sonra İsviçre'de bir okula kaydoldu. Henüz on altı yaşındayken eşi olacak kişiyi ilk kez ablası Lady Sarah'ın flörtü olarak tanıdı. Yüzmeyi çok seven ancak derslerinde başarılı olmayan Spencer, Londra'ya geri dönmeyi çok istiyordu ve ailesini bu konuda ikna etmeye çalışıyordu. Sonunda Diana'nın ısrarlarına dayanamayan aile kızlarının üç ev arkadaşıyla birlikte Londra'da bir dairede yaşamasına izin verdiler. Yemek yapmaktan nefret etmesine rağmen yemek kursuna ve bir dans okuluna kaydoldu. Daha sonra bir hemşirelik okulunda iş buldu. Çocuklara çok düşkündü ve çocuklarla vakit geçirmek için onlara yardımcı olmak istiyordu. O zamanlar İngiltere'de genç Prens Charles'ın aşk hayatı basının gündemini en çok meşgul eden konulardan birisiydi. Kraliyet ailesi adı bir aristokratik kadınla anılan prensin evlenmesini istiyordu. Geleneklere göre Protestan olması ve Church of England'ın üyesi olması gereken gelinin soylu bir ailenin mensubu olması da tercih sebebiydi. Tüm bu özellikleri taşıyan Lady Diana ve Prens Charles'ın evliliğine Spencer'lar ve kraliyet ailesi de sıcak bakıyordu. Çünkü bu evlilik İngiliz hanedanının gelecek planları ve milenyumun eşiğinde ciddi bir kimlik krizine düşen İngiliz halkının nostaljik düşleri için umuttu. yirmi dokuz Temmuz bin dokuz yüz seksen birde tüm dünya tarafından izlenen ve televizyonda naklen yayınlanan kraliyet düğünü gerçekleşti. Genç ve güzel Diana ile gözde Prens Charles evleniyordu. Saint Paul's Katedrali'nde gerçekleştirilen evlilik töreni için herkes televizyon başındaydı. Tören peri masallarını andırıyordu. Yaklaşık bir milyar kişinin izlediği törende henüz yirmi yaşındaki gencecik Diana'nın utangaç davrandığı gözlerden kaçmadı. Tüm dikkatler üzerindeydi. Dünya liderlerinin de davetli olduğu düğünde Diana başpiskoposun onayıyla Galler Prensesi oldu. Gelecekte ise Birleşik Krallık tahtının kraliçesi olacaktı. Eğer her şey peri masallarındaki gibi devam etseydi.
Bu evlilik Diana için hayal ettiği gibi olmayacaktı. Dışarıdan bakıldığında mükemmel uyum içinde görünen bu çiftin ilişkisi tabii ki sıradan değildi. Evlilikleri çiftin çöp çatanları arasında sayılan Diana'nın büyükannesi Lady Fermini ve birçok kişi için hayal kırıklığı yaratmıştı. Çünkü Charles evlilikten tek beklentisi sevilmek olan Diana'nın isteklerini karşılayamıyordu. Diana hem utangaç hem de sevgi dolu biriydi. Belki de Charles'ın ona biraz bile gösteremediği sevgiyi tüm dünya ona besliyordu. Diana'nın bulimia diye bir rahatsızlığı vardı ve evlendikten sonra rahatsızlığı daha da ileri gitmişti. Kraliyet ailesinin kesin ve katı kuralları içinde bunalan prenses, babasının annesini sevmeyi başaramadığından dolayı mutsuz bir çocukluk geçirmişti. Ancak evliliğiyle de bu zinciri kıramadığını anlamıştı. Diana bu katı kurallara uymak istemiyordu. Aralarındaki on iki yıllık yaş farkının sorun yaratması kaçınılmazdı. Zira Diana yirmisinde hareketli bir genç kadındı. otuz ikisindeki Charles ise olduğundan daha yapılı ve hiç olmadığı kadar olgun gösteriyordu. Doğa, avcılık, atlar, polo, sanat ve felsefe üzerine kurulu bir hayatı olan ve oldukça ciddi konularla ilgilenen Charles'ın tam zıttı olan Diana, spordan, dört ayaklı yaratıklardan, derinleşen konulardan, protokol ve kurallardan ve duygularını saklamaktan nefret eden bir şehir kızıydı. Bütün bu zıtlıklar beraberinde spekülasyonları da getirdi. Charles da Diana da yakın arkadaşlarına evliliklerinin öldüğüyle ilgili açıklamalarda bulunuyor. Prens'in eski sevgilisi Camilla Parker Bowles'la Diana'nın da James Hewitt'le birlikte olduğu yazılıp çiziliyordu. B B C'de yayınlanan Panorama isimli programda bu ilişkiyi onaylayan prensesin adı James Gilbey ve Barry Mannakee ile anılıyordu. Bu mutsuz ve sevgisiz evliliğin tek güzel yanı prensesin çocuklarıydı. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz seksen ikide Prens William, on beş Eylül bin dokuz yüz seksen dörtte Prens Harry doğdu. Ne yazık ki Diana'nın belki de bütün sevgisini verebileceği ve sevileceği bu iki prens bu evlilik için bir kurtuluş değildi. Her şeye rağmen Diana evliliğini kurtarmak için çaba sarf ediyordu fakat Prens Charles hala Camilla'ya aşıktı. Çiftle ilgili çıkan haberler, dedikodular, magazine düşen skandallar kraliyet ailesinin kaldırabileceği bir şey değildi. Artık sona gelinmişti. dokuz Aralık bin dokuz yüz doksan iki tarihinde Prenses Diana ve Prens Charles ayrıldılar.
yirmi sekiz Ağustos bin dokuz yüz doksan altı yılındaysa resmen boşandılar. En az birliktelikleri kadar ayrılıkları da uzun süreler konuşuldu. Boşanmanın ardından Diana kendisini artık sadece yardımsever kuruluşlara ayırdı. Halk arasında popülerlik kazanmaya da devam etti. Prenses Diana sevilmeyi ve mutluluğu hak ediyordu. Birkaç ilişkinin ardından tekrar aşık oldu. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Mısırlı film yapımcısı Dodi El Fayed'le tanışması hayatının dönüm noktasıydı. Diana ilişkisini gözler önünde yaşamaktan hiç çekinmedi. Artık sarayda yaşamıyor olmasına rağmen paparazziler Diana'nın peşini bırakmıyordu. Diana kapana kısılmış gibiydi. Saraydan ve kraliyetin katı kurallarından kurtulsa da hayatı bir daha normal olmadı. Onu her yerde takip edenler bu iyilik meleği prensesin acı sonuna sebep olacaktı. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Diana ve Dodi El Fayed birkaç yere tatile gittiler. Paparazziler gittikleri yerlerde de peşlerinden ayrılmadı. Magazincilerin kendilerini takip etmeyeceklerini düşünerek Paris'e dönmeye karar verdiler. Dodi'nin babasının bir oteli vardı ve burada kalıyorlardı. otuz bir Ağustos bin dokuz yüz doksan yedi günüydü. Dodi'nin apartmanına gitmek için otelden çıktılar. Yakalanmamak için arka kapıyı kullanmak istediler ama paparazzi orada bekliyordu. Magazincilerden kaçarlarken şoförleri Henry Paul yolu şaşırdı ve karanlık bir tünelde kaza yaptı. Henry Paul ve Dodi El Fayed olay yerinde hayatını kaybetti. Magazinciler fotoğrafları çekerken ambulans da yolda geliyordu. İki saat boyunca doktorlar Diana'nın hayatını kurtarmaya çalıştı.
And they then later on sort of say, I, I couldn't help myself. So I don't know if that's what this person was doing. I wasn't there. But uh, obviously, whoever, if somebody did manage to get these photographs, and if somebody is trying to sell them, I must say it'll be very, well, maybe interesting is the right word to say, who will pay a lot of money for it. I would suggest that it will probably be somebody who's very hungry for a reputation, who maybe doesn't have a very strong and established reputation. And there is always somebody out there in the market to do that.
Saat dörtte Prenses Diana yaşamını yitirdi. Öldüğünde yalnızca otuz altı yaşındaydı. Olay yerinde sadece Diana'nın koruma polisi Trevor Rees-Jones hayatta kaldı. Prenses Diana'nın ani ve anlamsız ölümü tüm dünyayı şoke etti. Bu trajik kaza beraberinde bir sürü komplo teorisini de getirdi. Haberi duyduğunda Prens Charles Earl Spencer ve Diana'nın kız kardeşleri İngiltere'den hemen Diana'nın yanına gitti. O sabah da Diana'nın cenazesi İngiltere'ye döndü. Diana'nın ölümüne ilişkin hemen yorum yapmadığı için Kraliçe ikinci Elizabeth eleştiri yağmuruna tutuldu. Daha sonra bir açıklama yaparak Prenses Diana'nın asla unutulmayacağını belirtse de birçok kişi tarafından samimi bulunmadı. Ölümünden sonra İngiltere'de altı gün resmi yas ilan edildi ve altı Eylül bin dokuz yüz doksan yedide yapılan görkemli bir veda töreniyle Diana toprağa defnedildi. Annelerini kaybeden Prens William ve Prens Harry küçük yaşta yasa boğulmuştu. Tüm dünya bu veda törenini bin dokuz yüz seksen bir yılındaki kraliyet düğününü izledikleri gibi izledi. Diana'nın ölümcül araba kazasıyla ilgili yapılan bir soruşturma ardından bin dokuz yüz doksan dokuzda yayınlanan bir raporda alkol ve antidepresan etkisi altında araba sürmesinden dolayı sürücünün hatalı olduğunu saptadı. Aslında bir ara onun kazayı bilerek yaptığı bile düşünüldü. Bazı teorisyenler o gece Paul'ün çok fazla sarhoş olmadığını iddia etti. Banka hesabında ve üzerinde yüklü miktarda para bulunması nedeniyle bu suikast için para aldığı ileri sürüldü. Başlangıçta kazaya sebep olmaktan dolayı suçlanan birkaç fotoğrafçıya karşı suçlamalarda düştü. Rapora rağmen kazanın diğer sebeplerine karşı dedikodular yıllarca devam etti. Bir komplo teorisine göre bunun kraliyet ailesi tarafından düzenlenen bir suikastin parçası olduğunu savunsa da ortaya bu teoriyi destekleyecek fazladan kanıt çıkmadı. Böyle düşünülmesinin sebebi Prenses Diana'nın El Fayed'den hamile kaldığını zannetmeleriydi. Mısırlı Müslüman bir adamla sevgili olması zaten ses getiren bir olaydı. Bir de hamile kalması daha da işleri ileriye götürmüştü. El Fayed'in babası bir süre hem kraliyet ailesini hem de İngiliz devletini suçladı. Ama bir sonuç alınamadı. Diana öldüğünde hamile değildi. Zaten tespit edildiği üzere doğum kontrol hapı kullanıyordu. Prenses sevilen ve dünyaca ünlü birisi olduğu için ölümü hep anlamlandırılmaya çalışıldı. Bazılarına göre ölmesinin en önemli sebebi tıbbi müdahalenin olay yerinde yapılmış olmasıydı. Hastaneye götürülmeden önce olay yerinde müdahale yapıldığı için kurtarılamadığı düşünülüyordu.
Ölümünün üstünden neredeyse yirmi dört yıl geçmesine rağmen hala ilk günkü gibi anılan ve sevilen Prenses Diana, tarihin unutulmaz isimleri arasında adını yazdırdı. Hakkında onlarca belgesel yapıldı, şarkılar ve kitaplar yazıldı. Ölümüyle ilgili komplo teorileri hala da devam ediyor. Onlarca teori ortaya atılsa da hiçbirisiyle alakalı önemli bir şey çıkmadı. Yakın zamanda Diana'nın hayatını konu alan ve Diana'yı Kristen Stewart'ın canlandırdığı Spencer isimli film vizyona girecek. Film Diana ve Charles'ın Norfolk'taki sarayda geçirdikleri son Noel tatilini konu alıyor. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.